Merhaba arkadaşlar. Arabanız park halindeyken sıcağa mı dayanamıyorsunuz? O zaman Opba Park Kliması Comfort'le tanışın. Opba Park Kliması Comfort, araba soğutma teknolojisinde tam bir devrim. Akünüzü ve şarj sisteminizi korumak için özel olarak tasarlanmış tek fanlı çift döner kompresöre sahip. Turbo modunda arabanızın içi on altı dereceye kadar soğuyabilir. Hafif bir esintiye ihtiyacınız varsa yirmi beş derecenin üzerinde rahat bir sıcaklık için uyku moduna geçebilirsiniz. En güzel yanı ne biliyor musunuz? Turbo modundayken Comfort istediğiniz sıcaklığa ulaştığında otomatik olarak uyku moduna geçer. Bu akıllı özellik arabanız park halindeyken bile on iki saatten fazla soğutma sağlar. Teknoloji meraklıları için ufak bir not. Turbo modunda dokuz dereceye kadar soğuk hava üfleyebilirken, uyku modunda on iki derecelik ferahlatıcı bir sıcaklık sağlar. Peki neden sıcaktan bunalalım ki? Opba Park Kliması Comfort'le uzun süreli konforun tadını çıkarın. Serin kalın, rahat kalın.